Merhaba ve yüzde yüz Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda size Redmi Pad iki Pro'nun pil ömrünü nasıl artıracağınızı göstereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi öncelikle ayarlara gitmeniz gerekiyor. Aslında pil ömrünü nasıl artıracağınız konusunda uzun bir anlatım olmayacak. Size sadece göz atmak isteyebileceğiniz birkaç ayarı göstereceğim. Öncelikle pil ayarlarına girelim ve ardından pil kontrolüne geçelim. Gördüğünüz gibi şu anda burada sadece birkaç şeyi devre dışı bıraktım. Ancak muhtemelen yeni bir tablet kurduktan sonra varsayılan olarak bu onay işaretlerinin hepsi kaybolacak. Çünkü aslında bunları etkinleştirmemiş oluyorsunuz. Önceki videoda pil tüketimini nasıl düzelteceğinizi gösterirken bunları etkinleştirdim ve gördüğünüz gibi gerçekten buna değer. Çünkü birçok şeyi devre dışı bıraktım, pardon etkinleştirdim ya da devre dışı bıraktım. Ve bu sayede pilim için yaklaşık bir saatlik ek güç tasarrufu sağladım. Ve buradaki son üç seçeneği de teknik olarak hepsini böyle etkinleştirebilirim ve bu şekilde bir saat kırk bir dakika daha ekleniyor ki bu gerçekten çılgınca bir süre. Bunu yapmamamın tek nedeni ise bu üç ayarın tamamının aslında videolarımın kalitesini değiştirecek olması. Bu yüzden bunları etkinleştirmeyeceğim. Ama eğer pil ömrünüzü gerçekten önemsiyorsanız ve mümkün olduğunca uzatmak ve iyileştirmek istiyorsanız bu ayarların çoğunu kontrol ettiğinizden emin olun. Ardından optimize ete tıklayın ve işiniz tamamdır. Ayrıca optimize etme bölümüne manuel olarak da girebilirsiniz ve burada yalnızca pil tasarrufunu uzatma seçeneğimiz olduğunu göreceksiniz. Bu da oldukça iyi bir ayar ve gördüğünüz gibi pil ömrünü on bir saat artırıyor. otuz saniye ki bu daha da çılgınca. Bunun dezavantajı ise bunu etkinleştirdiğinizde birçok farklı uygulamanın eskisi kadar iyi çalışmayacak olması. Arka planda kullanım neredeyse hiç olmayacak. Ayrıca C P U'nuzu da ciddi şekilde sınırlandıracak. Özellikle bir oyuncuysanız ya da çok fazla fotoğraf çekiyorsanız. Eğer bunlardan biri değilseniz muhtemelen bu konuda endişelenmenize gerek yok ve doğrudan etkinleştirebilirsiniz. Sürekli olarak. Ayrıca güç açma ve kapama zamanlaması seçeneğimiz de var. Açıkçası genel olarak bundan çok hoşlandığımı söyleyemem. Ama muhtemelen tabletinizin yatma saatinizde otomatik olarak kapanmasını ve uyandığınızda tekrar açılmasını ayarlamak isteyebilirsiniz. Böylece pil ömrü biraz daha uzun olur. Hepsi bu. Ve son olarak ek özelliklerimize geçebiliriz. Üzgünüm, pil korumasına geçelim ve akıllı şarj ya da pil koruma özelliğinin etkin olduğundan emin olalım. Çünkü böylece pil ömrünü artıracak ve uzun vadede daha iyi bir performans elde edeceksiniz.
Ve son olarak ek özelliklere geçelim ve soğuk dayanıklılık modunun açık olduğundan emin olalım. Tabii ki eğer soğuk bir ortamda yaşamıyorsanız ve güneşin her zaman parladığı, hiç soğuk olmayan bu güzel manzarada yaşıyorsanız muhtemelen bununla ilgilenmek istemezsiniz. Ama bu çöl gibi bir yerde yaşamıyorsanız çoğu insan için bir fanteziden ibaret. Çoğu zaman yağmur yağıyor ve hava soğuk oluyor. Yani pil ömrünüzü korumak ve pil sağlığınıza gerçekten önem veriyorsanız bunu etkinleştirmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi bu ayarların çoğu bende etkin durumda. Ve pilimin büyük kısmı hala yüzde yüzde. Evet, öyle. Ve bu videomuz da bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve her zaman olduğu gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.